Ah!
Aa!
Bu adam pompa. <laughs> Kaç? <laughs> R doksan sekiz de vurdu. <laughs>
Kafadan vurdu herif.
Uçamayan oyuncudan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Bugün Mert'le beraber takımlı ölüm maçında klavye mouse challenge yapmaya karar verdik. Değişik bir video olsun istedik kanalda. Ee, Mert'i de bulmuşken abi beraber bir video çekiyoruz.
Aynen öyle.
En az yirmi leş almaya çalışacağız ölüm maçında.
Deneyeceğiz bakalım bir şeyler.
Hemen arkadaşlar girdik oyuna ve takıma dört tane Türk geldi abi.
Başladı aga.
Böyle bir şey yok.
İyi şans da.
Bu arada ikinciye deniyoruz. Yani sadece bir kere denek.
Sol sol.
Ama abi bu oyun bizden sorulur. Mert, mermi az kaldı birader, ona göre.
The blue team has scored for the first time.
Dur bekle bekle.
Şuradan devam et. Hop, biri pompa sıkıyor.
Arkadan sıkıyor, arkadan sıkıyor.
Şunu vuralım, şunu vuralım. Gel kardeşim.
Uh!
Oy. Aa, birisi bize sıkıyor oğlum.
Bekle bir can yenileyelim şurada. Bekle.
Şu, tamam.
Bekle bekle bekle.
İçeride var galiba.
Tamam.
İçeride var. Hop, sen de yat. Dur şurada bir info alalım.
Şu, şu kaskı alabiliyor muyuz aga?
Ben adam var. O bizim adam ne yaptı?
Aldım kaskı, kaskı aldım.
Tamam, buradan info alalım birazcık. Neyse almayalım, hadi devam. Hoppa. Mermi beş beş mermi beş.
Aa dur dur dur.
<laughs> Nerede var?
<laughs> Tamam şimdi.
Hop şurada var.
Önünde.
Bir tane daha var içeride. Allah.
Oğlum biz nereye geldik? Adamların base'e gelmişiz.
üç kişi. üç kişi birden oradaydı. Devam abi, yapıştır.
Tamam sıkıntı yok. Bro. Soldan gidiyorum bu sefer.
Kesin buradan bakıyorlardır bu arada bize. Birazcık info alıp çıkalım.
Ay buradan çıkalım buradan. Bekle abi.
Neredesiniz lan? Bomba çekti lan biri.
Devam aga. Aa yukarıda adam, adam yukarıda.
Adam bomba atıyor kanka.
Aa!
Hop. Güzel güzel.
Aa!
Reload at bak orada.
Gördüm.
Ya artık öl artık.
Abi.
Ölmedi.
Sal sal onu sal, şimdi sağdan gelecek.
Mermi mermi mermi. Aynen. Devam abi, şu A V M'yi alsak mı? Alma, devam et ya. Ne var? M iki yüz kırk dokuz varmış lan.
Elimde.
Kanka sen de gittin.
O ne oğlum, ne yapıyorsun kardeşim sen? Heh. Aa yukarıda.
Hop. O da ne oldu lan?
Ne oldu oğlum, adam ışınlandı.
Adam öldü öldü öldü. O öldü mü?
Aga. Öldür onu. Çalacaklar.
Mermi?
Aa!
<laughs> Ne, nereye çıktık?
Aa ne oluyor? <laughs>
Neyse güzel güzel güzel. Altı leş olduk Mert, devam.
Abi yirmiyi buluruz ya.
yirmiyi bulmamız lazım.
Orta Aa vur onu.
Ya abi ucundan kaçıyorsunuz ama ya. Tamam o gitti.
Kardeşim sana James Bond gibi giriş yaparım ha.
Tamam. Sen bu işi çözdün abi.
Aga bekle burada Q'la.
Aha.
Aa.
Hop sen öldün. Bir tane daha var galiba.
Çok güzel. Bekle bekle bir rulat.
Aa orada bir kar var Mert, devam et.
Yukarı yukarı pıs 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 pıs. Şurada.
Şu arka geldi, arka geldi. Kanka sakin ol.
Ne oluyor oğlum?
Ö ö <laughs> Mermi yok.
Hadi. Yukarıda yukarıda. Dön şuraya bak, şurada şurada.
Oha o ne? Kanka sen ö What?
Ölecek misin abi ha?
Şimdi şuradan info al, info al buradan.
Sol taraftan çıktı galiba aynen.
Hop sen de gittin. Ama sen varsın.
Killing spree for the blue team.
Sen de gittin, çok güzel.
Ah be!
Ah nereden? Karla vurdu adam.
Oğlum nasıl vurdu lan?
Is in the lead.
<laughs> Adam güzel vurdu. Devam et. Bir tane bomba al eline bakayım.
Aldım aga.
Sen öldün abi orada. Şu kaskı alalım mı Mert?
Ben...
Adam da bomba atıyor. Adam bomba attı.
Hop bombayı mı öldü lan? Ne oldu? A V M ile öldürdü.
Kanka çık dışarı. Çık. Oraya giriyor. Bizim adam vurdu ama büyük ihtimalle. Aynen vurdu. O an, nasıl lan? Değişik şeyler oldu.
Vurdu vurdu. Oha!
Oy, A V M ile. Jump dead.
Adam adam.
<laughs> Jump, jump dead.
<laughs> Ana ne yapıyorsun oğlum?
Kanka. Abi nasıl ölmüyor ya?
Kertenkele bu, kertenkele, devam et. Kertenkele bu. He.
Arkadan biri bize mi sıkıyor? Yo birader.
Yok yok. Ortada olabilir ama dikkat et. Bakın tamam.
Devam et şuradan. Ha geldi.
Aa önünde önünde. İki kişi oğlum, iki kişi saldım saldım.
İki var, iki var.
Bekle. Çık.
Kanka sen acayip bir sen acayip bir oyuncusun.
Abi sen niye atıcısın ya?
Ortaya git bak orada.
<laughs>
A V M. Abi bu adam Kar doksan sekiz de vurdu.
Abi bu adam ne yapıyor?
<laughs> Kanka sakin ol reis.
Kafadan vurdu yine. <laughs> Abi reis sana bir daha vurmayalım biz ya. Selam verip kaçalım buradan.
Bu arada arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız e, like atmayı unutmayın.
Ay, aa.
Abi ölmüyor millet.
Arkadan sıkıyor.
Bu ölmüş ölmüş. Tamam buradan <laughs> kaç, buradan kaç.
Biz öleceğiz bence burada.
Tamam şuradan bekle, info alalım. Aa geldi. Bak çıktı oradan.
Neredesin Garam?
Hepsi orada, orada kaldı şu arkada. O da abi mermi mermi.
Yok yok var var.
Tamam bir tane daha var. Hayır.
Tamam görmedi görmedi. Aa arkada.
Çok güzel. Ah.
Aa!
Bu adam pompa.
<laughs> Ne yapıyorum oğlum ben?
<laughs> Pompalıyla geldi adam. on altı olduk, on altı.
Dur.
Beyler bekleyin. yirmi yapmamız lazım.
Son dört kill ya. Aa bak aa, şurada şurada.
Şuradalar abi. Adam James Bond girişi. O da öldü. Sen de öldün be kanka.
Aa ölmedi ölmedi.
Aa what?
Ne oluyor oğlum?
Tamam şey yapmıyor lan.
<laughs> Dur şurada azıcık can.
Pompalıyla birisi sıkıyor oğlum. Ha. Aa gördüm, o bu tarafa gelecek, önümüze çıkacak. Gel buraya, gel buraya.
Valla. Vur artık. Öldü öldü.
Abi aa, çok zor ölmüyorlar mı?
Bayağı zor ölüyor ya.
Reload at, reload at.
The blue team is about to win.
Dur bakalım. Şuradan geliyorum yine. Heh.
O ne kadar? Aa orada dövüş süresi var.
Karda karda.
Adam pompikle üstüme biniyordu. Bu ne? Orada biri vardı. Öldü galiba, öldü galiba.
Öldü, o da öldü.
Abi doğuş süresi var. Kaç. <laughs>
<laughs> Evet.
Aa yirmi olduk. yirmi olduk abi. yirmi olmuşuz.
<laughs> Tamam aga tamam. yirmi.
Aa bitti.
Ah.
<laughs> Güzel oldu bu arada ya.
Bayağı iyi videodu, iyi video.
Takımın yarısını vurduk abi. kırk oyunda yirmi leş. Ama bayağı orantılı oynadık bu arada Mert.
yirmi sekiz aynen. O uyumluyduk ya.
Bayağı uyumluyduk.
Önce bir kez bir deneme yaptık. Hani nasıl olur nasıl edeceğiz diye.
Sadece bir kere yaptık abi.
Aynen.
Ee, arkadaşlar bu videoya bir <laughs> beş yüz like.
İyi oldu yani. <laughs> beş yüz like bak ama.
<laughs> Küseriz bak ha.
beş yüz küseriz abi. Daha da yok.
Önerilerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Böyle daha değişik videolarla her zaman karşınızda olmaya çalışacağız.
Aynen. Elimizden geldiğince değişik şeyler deniyoruz ya.
Yani imkanlarımız karşılığında
Aynen. Yani azıcık böyle kanalla bir şöyle şey olsa, aşırı neşir olsa biraz kanal.
kanal biraz daha olsa her şeyi yaparız abi. Her şeyi yapabilecek bir e, potansiyel var.
Potansiyel var. <laughs>
Sizler de gördüğünüz potansiyeli yorumlarda yazmayı unutmayın. Ha.
Evet hadi görüşürüz, bay bay.
<laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.